Arkadaşlar hepinize yepyeni selamlar. Bugün biz Kent Meydanı AVM'sine geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağıdır video atamıyordum. Buradan çünkü derslerim falan çok yoğundu. Bu yüzden ben bugün böyle bir güzellik yapmak için Kent Meydanı AVM'sine geldim. Burada çok güzel zaman geçireceğiz. O zaman siz de heyecanlısınız. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz baba?
Önce ya yemek yiyeceğiz.
Tamam, ilk önce yemek yiyelim. O sırada ben bubble tea istiyorum.
Tamam. Nisa sen istiyor musun?
Evet. Tamam, o zaman biz...
Tamam.
Sonra da oyuncak almak.
Tamam. Oyun parkına da gideceğiz.
Tamam. Arkadaşlar o zaman biz yemek alanında oradayız.
Hayır, oyuncak.
Arkadaşlar şimdi yemek katına geldik. Şimdi bakacağız ne yiyeceğiz. O zaman geçelim bakalım.
Hamburgerci mi? McDonald's mı? Burger King mi?
McDonald's.
Hadi gidelim. Efendim. Tamam hadi gel.
Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra ben içecek içeceğim. Ondan sonra oyun alanındayım.
Nisa afiyet olsun.
Arkadaşlar şimdi biz oyun alanına geldik. Oyun alanında birkaç oyun devam edeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. O zaman gelin bilet mi alacağız?
Evet bilet alacağız.
Bilet alacağız. İşte bakın buraya geleceğiz. Ben çok heyecanlıyım.
Koca adam binmiş giriş.
Arkadaşlar nereden bilet alınıyor? Oyun zamanı.
Sol tarafta. Şimdi biletimizi alalım. Devam edelim. Hangisine bineceksin Nisa? Tamam. Söyleyelim.
Abla nerede?
Pardon. Şuraya da yardımcı olur musunuz? Eşim herhalde çalıştıramamış da.
Şu an görüyor musun?
Çalışmamış herhalde. Bakar mısınız oraya da? Almina bakalım ne yapacak? Bak şunu izliyor şu an. Korkmaya başladı. Kıpırdamadan duruyor. Baba, baba düşüyorum diyor.
Hiç.
Ay! Ay! Oy! Gitti vallahi. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Oy! Bismillah. Allah bismillah. Ay! Çok hızlı gidiyoruz. Ay! Ay ben o kadar Allah gidiyorum. Ay! Kuru kafaya gidiyorum. Sen bana. Ay!
Ne yapıyorsun kız?
Ama o neydi? Çok korkunç. Şimdi o ara canavar üstüme çıktı, kuru kafanın ağzının içine girdim. Uy, merdiven öyle bir girdim ki içine düşüyorum zannettim. Uy, çok korkunç. Hatta buramı sarılıyorum böyle.
Sen kendini izlersin bak, hareketlerini görürsün.
He?
Kendi hareketlerini görürsün videoyu izleyince.
Arkadaşlar görüyor beni şu anda. Ama arkadaşlar o kadar korkunç. Gerçekten çok korkunç. Ben araba süreceğim.
Yok be, o güzel değil o.
Niye?
Ha?
Bence çok güzel. Baba gaz var.
Otomatik araba. Anne sürsün onu.
Ay baba ya bu ne be?
Nisa. Bay bay yap, bay bay. Almina sen o şeye bindin ya. Gerçek gözlüğüne. Şey diyorsun. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim düşme.
Evet.
O bir şey yapmıyor kızım, öyle hareket falan yok. Onu sadece sürüyorsun. Tamam bekle, bu bitince yaparız.
Ama güzel bir şey var mı ki ya?
Bak bakalım var mı?
Ben bilemem ya. Çok eğlenceli.
Şoför. Bakmaya gitti bir şeyler var mı? Neye binebilirim diye.
Evet, ona bineceğim.
Geliyor Nisa geliyor.
Güzel bir şey yok ki.
Çarpacak Nisa. Almina ne yapıyorsun? Çarpacak sana.
Ama ben de bineyim mi? Ha, başka bir şey güzel yok ki.
Vardır ya.
Yok.
Kenara dikkat et.
Ne yapacağım ki başka?
Dur beraber oyunlar oynarız. Basketbol oynarız.
Ama o çok güzeldi. Anne mutlaka binmelisin.
Annen de misin bir kere?
Hele benim istediğime bin. Çok güzel, yemin ederim çok eğlenceli. Ama çok deliğin içinde böyle deliğin içinde vampirler dolaşıyor böyle kemik adamlar. Dolaşıyorlar, seni kovalamaya çalışıyorlar. Sen trendesin, tren böyle böyle gidiyor ama çok korkunç. Uçurumdan atlıyorsun.
Arkadaşlar. Biraz arkadaşlarını anlat.
Uçuruma atlıyorsun böyle anne. <laughs> Arkadaşlar vallahi bu nedir ya, çok sevdim.
Aynı yerlere vurmayın. Değişik değişik vurun. Kaçırmayın, kaçırmayın. Iskalamadan vurun. <laughs> Vur Nisa, vur. Ablana bak, çok ciddi vuruyor. Almina kimi düşünüyor vururken Almina?
Nisa gel başka oyun bakalım.
Bak bir tane attım geliyor.
Tamam hadi gel başka oyun bakalım. Aha kaçırdı. Tamam hadi gel ablanı bulalım. Al. Hadi ama. Hadi gel. Almina. Nisa diyor 100 tane şeye bindi diyor. Oyuna geldin arkadaşlığını unuttun.
Ya vallahi arkadaşlar çok özür dilerim, ben dalmışım ama gerçekten ilk bindiğimde <laughs> azıcık korkmuş olabilirdi ama gerçekten çok güzeldi. Bursa'da oturanlar kesinlikle gelsinler, çok eğlenceli burası.
Nisa. Dönüyor musun sen? Ne yapıyorsun? Almina. Bak seni bindiğinde kız binmiş ağlıyor orada bak.
Ne yapıyor?
Kızın biri daha binmiş 5-6 yaşlarında. Ağlıyor sanal gerçeklikte.
Yere gidelim yere.
Şarkı bundan mı çalıyor muydu? Sana göre değilmiş değil mi o? Bu biraz daha büyük olabilirmiş bu. Hı-hı. Ha?
Çok eğlenceli. Çocuk ağladı daha başlamadan ya.
Hı.
Hey, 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 hey. Hey gözüm.
Bitti. Bir tanesi çıkart.
Bal kabağına binmiş götürüyorlar. Atları biraz şey yapın, koşturun atları biraz. Bak. Geliyorum. Nisa ipi çek, Nisa ipi çek, ipi çek.
İp ver buraya.
Çek çek. Gelecek. Yavaş yavaş biraz yavaş. Ona bir şey oldu. Nisa kendinden geçiyor Nisa. Nisa, Pamuk Prenses var arkanda. Arkanda Pamuk Prenses var. Bekle bekle. Züleyha. Bekle ben yapacağım. Bitti. Evet arkadaşlar, operatör Almina. Bakalım neler yapacak. Hadi Almina kaldır bakalım, alabilecek mi? Şey yaptığında... Ha şimdi onu oynatman lazım, öbürünü. Evet evet, yap öyle. İleriye götür önce. Önce ileriye götür. Evet, ileriye götür önce. Sonra indir. Tamam. Hadi Almina, hiç alamadın ki kum. İkisini aynı anda yapma kız. İkisini aynı anda yapma. Bak önce bir şey yap, keşfet. O kol ne iş yapıyor, öbürü ne iş yapıyor, onu önce öğren ha. Soldaki kol aşağı yukarı yapıyor, gördün mü? O da ileri geri yapıyor. Aşağı yukarı ve ileri geri yapıyor. Kuma batırmadın ki. Arkaya doğru götür, arkaya.
İndir aşağıya. Öyle değil ama. Önce ileri. Öbürünü yap şimdi, öbürünü. Ama sen bunu bilemezsin ki. Almina daha bir kere kum alamadım be. Bu tarafa gel bakalım, dönmüyor mu böyle sağa sola? Evet şimdi aşağı sok şimdi. İndir aşağıya. Öyle değil. O değilmiş demek ki, öbürü ha. İndir. Öbürünü. Evet, evet, evet. Kaldır şimdi.
Oyun başlıyor.
Sonunda yaptın. Sen yapamazsın babacığım. Sen küçük. Sen küçüksün. Ağladı Nisa. Hadi bakayım. Tamam, sana da yaptıracağız. Öğrendin mi? Usta. Nisa ağlıyor burada, ben de yapacağım diyor. Şapkasını. Bitti mi? Pek iyi değil. Nisa ablan yapamadı, gördün mü? Ablan yapamadı, sen de yapamazsın.
Arkadaşlar nasıl, yakıştı mı?
Şantiye işçisi gibi.
Şimdi oyun zamanından çıktık. Şimdi arkadaşlar ben bubble tea içeceğim. Bu arada o ilk videosu çok iyiydi arkadaşlar. Çok beğendim. Ya burada olsanız kesinlikle bir sonra çok eğlenceli. Azıcık da korkunç ama ben çok beğendim. O zaman arkadaşlar biz bubble tea içmeye gidiyoruz. Hadi gelin.
Bu mu? Burası mı?
Evet. Baba çilekli.
Merhaba, kolay gelsin.
Çilekli istiyorum.
Bu bubble tea <laughs> nasıl oluyor onu? Ha, Almina bak burada varmış. Nisa gel.
Şöyle önce içecek seçecekler. Daha sonra içeceğin içerisine istedikleri bir çeşit baloncuğu atacağız biz.
He.
Bu baloncuklar da ağzına geldiği zaman patlıyor ve aroma veriyor işte. Çilekliyse çilek gelmeye başlıyor.
Evet.
Tamam, çilekli top atarız.
Tam bir tane çilekli ona. Klasik.
Şöyle isterseniz çilekli limonata yapabilirim ona.
Ben çilekli limon.
Çilekli limonata yapıp içerisine çilekli top, yani çilekli top atacağım zaten ama önce içeceği seçmesi lazım.
Ya bu-
O yüzden.
Ha, içeceği. Ya çocuk onun yaşta ne içebilirse onu al.
İşte limonatayı o yüzden önerdim. Bir de isterseniz şöyle soğuk çaylar var. Bu ikisi çok tatlıdır. Özellikle çocuklar çok seviyor. Bunlardan yapabilirim ya da limonata
Tamam. O dediğini de olsun bana. Ejder meyvesi falan yazıyor ya.
Tamam.
Almina sen
Ben bilmiyorum.
Almina bubble tea. Bu mu bubble tea?
Evet, bubble.
Frambuazlı aldın ha?
Evet, bravo. Baba, acaba bundan mı alsak?
Ama hazırlıyor artık. Hazırlamadıysa değiştirir ama hazırlıyor artık. O neymiş? Çilek süt diyor, öbürü frambuaz diyor. Zaten çilekli yaptın hazırlamadıysa ama.
Frambuaz, frambuaz.
Tam frambuazlı. Bubble tea. Bakayım neymiş bu bubble tea? Baloncuk, yaban mersini, mango, çarkıfelek, liçi, karamel, limon. Elleme ama öyle her şey alınmaz.
Bu ne?
Bubble tea.
İçindeki patlak şeyler gelmiyor mu?
Bunlar bilmiyorum şimdi nasıl patlayınca falan bir şey dedi ama. Sen beğendin mi Nisa?
Patlıyor güzel.
Ağzına geldi mi patlıyormuş.
Güzel geldi. Çok güzel. Bana gelmiyor.
Çek çek gelecek.
Gelir.
Çek. Çek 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 çek.
Ne geldim? Arkadaşlar çok güzel.
Geldi mi? Patladı mı ağzında?
Var mı? Var. Geldi onlar.
Hmm.
Ama arkadaşlar rengine bakar mısın? Çok güzel tadı.
Bubble tea ha?
Evet, bubble tea.
Panino Teka. Ne yapıyoruz şimdi? He? Hadi gidelim. İçecek gidelim, Carrefour'a doğru gidelim. Carrefour'a. Sen gözükmüyor musun? Hiç gözükmezsin. Soluma.
Niye bana gelmiyor şimdi?
Şimdi bak çek bakalım, çek. Çek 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 çek. Gelmiyorsa bırak.
Ben.
Gelecek işte, bunu böyle karıştır, böyle geliyor bak. Böyle karıştır.
Güzel benimkinin tadı.
Geldi bak.
Acaba senin tadı nasıl Nisa?
Tam geliyordu, geri gitti.
Arkadaşlar şimdi akşam oldu.
Ve ben de gerçekten çok yoruldum. Uyumak istiyorum. Arkadaşlar o zaman videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.